Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Milliyetçi Hareket Partisi, internetten yapılan milletvekili aday adaylığı başvurularında olağan dışı hareketler gözlendiğini açıkladı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Yalçın, çok sayıda aday adaylığı girişiminin FETÖ ve PKK iltisaklı unsurlar tarafından yönlendirildiği tespit edilmiştir. Zillet İttifakı lehine mevki kazanmaya yönelik olduğu düşünülen söz konusu teşebbüsler, MHP'nin aday adayı listesine sızma girişimi olarak değerlendirilmiştir, ifadelerini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, 14 Mayıs'ta yapılacak 28. dönem milletvekili genel seçimleri için internet üzerinden yapılan milletvekili aday adaylığı başvurularında olağan dışı hareketler gözlemlendiğini belirtti. Yalçın, yaptığı yazılı açıklamada, seçimler dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi bünyesinde oluşturulan Milletvekili Adayı Değerlendirme ve Tespit Komisyonu'nun çalışmalarına başladığını ve aday adaylığı başvuruların büyük bir titizlikle incelemeye alındığını belirtti. Milletvekili aday adaylığı için partiye müracaat edenler arasından istenen belgeleri sunan ve gerekli şartları haiz olan 1894 kişinin başvuruların kabul edildiğini aktaran Yalçın, internet üzerinden ve bizzat Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ne gelerek şahsen başvuran kişi sayısının 4693 olduğu bilgisini paylaştı. Sadece internet üzerinden başvuranların sayısının ise 2804 olduğunu bildiren Yalçın, şunları kaydetti. İlgili komisyonca yapılan incelemelerde, milletvekili aday adaylığı için özellikle internet üzerinden yapılan müracaatların önemli bir kısmının tamamlanmadığı görülmüştür. İncelemeler sırasında, partimize dönük başvuru trafiğinde olağan dışı hareketler gözlemlenmiş, çok sayıda aday adaylığı girişiminin FETÖ ve PKK iltisaklı unsurlar tarafından yönlendirildiği tespit edilmiştir. Zillet İttifakı lehine mevki kazanmaya yönelik olduğu düşünülen söz konusu teşebbüsler, MHP'nin aday adayı listesine sızma girişimi olarak değerlendirilmiştir. Milletvekili Adayı Değerlendirme ve Tespit Komisyonu, çalışmalarını büyük bir dikkat ve hassasiyetle sürdürmekte olup partimizi zarara uğratacak herhangi bir siyasi oyunun sahnelenmesine kesinlikle meydan verilmeyecektir. Yalçın, yaptığı açıklamada, MHP'nin 600 kişilik milletvekili kesin aday listesinin YSK tarafından ilan edilen takvim doğrultusunda kamuoyuna iftiharla açıklanacağını ifade etti.